%50'ye yakın buradaki çalışmalarımızı bitirdik. İnşallah bu süreç içerisinde de esas zor kısmını bitirmiş olduk. Bundan sonra kalan kısım daha kolay çalışmanın yapılabileceği kısımlar. Kafeteryasıyla, lokanta, restoranlarıyla hakikaten tercih edilecek bir mekan haline getirdik, getiriyoruz. 2023 Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesi. İnşallah biz Türkiye'nin 100. yıl projesi olarak Malatya'da bu alanı Malatyalıların istifadesine kazandırmış olacağız.